Anne, boyama yapabilir miyim?
Evet Miray, getir bakalım boyalarını.
Göstereyim mi?
Göster. Ne kadar güzelmiş boyaların senin.
Bu, ben, bu soğuk renk, bu da soğuk renk.
Ne zaman?
Bu be, bu siyah, bu, bu beyaz, bu yangın, bu yangın, bu pembe, bu da yaprak, bu da yaprak, bu da çizgi, kahverengi, bu da kırmızı, bu da mor.
Evet. Evet. Aferin. Aferin sana. Hepsini bildin. Sen şimdi ne boyalayacaksın?
Bunu boyalayacağım.
Bakayım neymiş bu? Şeftali.
Evet, şeftali.
Bu ne? Boyadığın şey ne?
Bu.
Hayır hayır. Arkada bir şey boyalamışsın ya. Nar. Sen mi boyaladın bunu? Çok güzel olmuş.
Evet. Bunları aynı renk.
Evet, çok güzel olmuş.
Bunu göstereyim mi?
O ne? Onu biz göstermiştik arkadaşlarına. Onu çekmiştik ya Miray.
Evet, biliyorum.
Hı?
Hadi yapalım. Bakalım hangisinden başlasam. Siz gö- siz gösterin.
Arkadaşların mı söylesin?
Evet. Bakalım.
Bence şeftali zaten ne renk olur biliyorsun sen Miray.
Buna.
Hangisi?
Bu.
Evet. Aferin sana. Hadi boyala. Yapraklarının rengini de biliyorsun zaten.
Bu olur.
Hangisi? Göster.
Şu.
Aferin. Evet. Başla bakalım.
Sen boyanmadı değil mi?
Biraz boyandı bak şurada.
Hiçbir şey olmaz. Şöyle. Bir de ne oldu ya?
Açılmıyor mu? Heh, tamam. Yeterli.
Önce şunu başlayayım. Hı hı. Bunlar hangi renk?
Turuncu.
Evet. Turuncu. Bakalım. Bittikten sonra sizi çağıracağım. Gelin bakın.
Tamam. Sen boyala o zaman.
Tamam.
Bittikten sonra arkadaşlarına gösteririz.
Hı. Sen kapatsın.
Miray iyi gidiyorsun.
Evet.
Ama taşırma, yavaş yavaş ol.
Hı.
Yavaş ol ki güzel olsun. Hızlı yaparsan her taraftan taşır öyle boyaları. Çok güzel gidiyorsun.
Tamam, bu bitti.
Evet, öbürü. Bunu da aynı renge boyalayacaksın. Çekirdeğini farklı renge boyayacaksın. Çekirdeği şu.
Ay tamam tamam. Göstermeyin. Sonra bunu boyayacağım. Bu da aynı renk.
Evet. Bunun boyamana gerek yok. Onunla aynı şey. Şunun da.
Bak bunlar aynı renk değil. Bu böyle.
Hmm, bu daha biraz daha kapalı değil mi? Bu biraz daha kapalı renk.
Evet. Onu da birazdan yapacağım.
Tamam, sen bilirsin. Hangisiyle yapmak istiyorsan yap.
Siz seçin.
Ben seçeyim o zaman arkadaşların yerine, olur mu?
Bunu mu, bunu mu, bunu mu?
Hangisini seçiyorsun Miray?
Bunu.
Tamam. Şimdi öbürünü boyalayacaksın.
Evet. Bunu boyayacağım.
Ama bak, çekirdeğini turuncuya boyamak yok, tamam mı? Onu da farklı bir renge boyayacaksın.
Şunu.
Evet, aferin sana, hadi.
Daha açık. Arkadaşlar çok güzel yapıyorum değil mi?
Evet, çok güzel oldu kesin.
Taşımıyorum dışarı.
Aynen, ne kadar yavaş yaparsan o kadar güzel olur. Hızlı yaparsan taşır hep.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Artık bu sonuncu.
Başka resmin kalmadı değil mi?
Hayır.
Hepsini boyaladın çünkü. Göstermiştik ya arkadaşlarına, hatırlamıyor musun Miray? Video çekmiştik ya.
Evet. Ama oradaki o hatırlamıyorum hangisi.
Ha, öbür boyalarım vardı hani. Bunlar yoktu. Öbür boyalarınla yapmıştık.
Evet. Ama meyveleri hiç çok yapmadık. Çok yapsaydık onları ama onları çok yapmadık. Yarın yaparız. Yarın biraz daha varız. Onu yaparız.
Sonuncusu muydu bu? Artık hepsini boyaladın mı sen?
Evet.
Hmm, bitiyor hem. Üzülüyor musun sen bitti diye resmin?
Evet. Tamam.
Hayır, şurası kaldı anneciğim bak. Orasını da boyayacaksın. Arkadaşlarına gösterdin mi meyve resimlerini boyadıklarını? Daha önce boyadıklarını.
Hı. Göstereyim mi hepsini?
Tamam, bunu bitirelim öyle. Bunu bitirelim.
Tamam. O da olur.
Tamam.
Evet. Şimdi sıra çekirdeğinde.
Evet. Bunu buna boyayacağım ama bunu da başka bir renkle boyayacağım.
Tamam, sen bilirsin. İstediğin gibi boyala.
Onu hangi rengi boyasam acaba? Bu bunu olur.
Hayır annem, o kahverengi olur.
Bu, bu.
Kahverengi olur o. Onun dalı kahverengi olur Miray.
Anne bu, bu mor, bu.
Bu olmaz işte. Hayır.
Bu,
Kahverengi olur dalına. Hı hı. O olur.
bu mu olur? Ne?
Evet. Dalları kahverengi, yaprakları da yeşil olur.
Bu bunu olur.
Efendim?
Bu, bu, bunlar aynı.
Hem çekirdeğine yapabilirsin hem de dallarına. Evet. Önce çekirdeğini bitir, boyala bitir.
Bakın arkadaşlar, çok güzel değil mi rengi?
Evet. Çok güzel. Ben de çok beğendim.
Şimdi çekirdeğini boyayacağım. Arkadaşlar, çekirdeğini boyuyorum. Boyuyorum. Taşımadım bunu da. Şimdi sıra da.
Taşırmadın aynen. Şimdi sıra çekirdeğin şeyinde, dallarında çekirdeğini bitirdin.
Tamam.
Evet. Şimdi yaprakları kaldı.
Yapraklar. Bunu mu yapsam mı yapsam?
Hangisini yapsan sen bilirsin. İkisi de zaten yeşil. Biri açık, biri kapalı sadece.
Bunu seçiyorum.
Tamam. O da güzel.
Adam geldi silah yok.
Evet. Bu da çok güzel.
Şimdi, şimdi. Zaten yaprakları bu renk olacak.
Evet. Bütün yapraklar aynı renk.
Evet. Biz geçen sefer nerelere gitmiştik? Hı hı, tamam.
Çok güzel oluyor Miray.
Evet.
Taşırmadan yapıyorsun. Aferin sana.
Yavaş boyamamız lazım çünkü taşıyacak.
Evet, değil mi?
Yavaş boyamamız.
Çok güzel oldu.
Siz kapatın gözünüzü.
Kim gözünü kapatsın? Arkadaşlar mı gözünü kapatsın?
Evet. Çünkü ben.
Arkadaşlar gözlerinizi kapatın. Miray resmini gösterecek size.
Evet. Ta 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 tam.
Göster bakalım. Çok güzel oldu Miray. Tebrik ederim seni. Çok güzel yaptın.
Evet.
Ellerine sağlık.
Hmm, resimleri gösteriyor mu başka?
Şimdi ben bu videoyu bitireyim. Başka bir videoda resimlerini gösterirsin, olur mu?